Buradan da nereye gidelim? Daha maneviyatı yüklü bir yere gidelim.
Daha maneviyatı yüklü olan bir yer olsa olsa Somuncu Baba olur.
Evet. Darende'ye doğru. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Çok özel bir yerdeyiz.
Evet, gerçekten ben de çok etkilendim.
İnsanı çok etkileyen, bilhassa halet ruhiyesini farklı hissetmesini sağlayan bir atmosfer.
Evet.
Aslında hikayeyi Anadolu Erenleri hikayesinden başlamak lazım. Çünkü sonuçta şu anda huzurunda bulunduğumuz Zat-ı Muhterem de onlardan biri. Eren ne? Eren aslında üstadların üstadı demek bir dilde.
Üstad.
Ama dini açıdan bakırsan evliya demek.
Evet.
İren ya da yiren diyenler de var Anadolu'da. Kısaca ermiş olarak bakmak lazım.
Bursa'da yaşamış.
Önce Kayseri'de doğmuş.
Kayseri'de doğmuş. Ha.
Bursa'ya, tabii Bursa'da yaşamış. Darende'de hayatının büyük bir bölümünü geçirmiş ve burada hayata gözlerini yummuş.
Tam Anadolu yapmış.
Evet, evet.
Tam Anadolu yapmış.
Ama bizim daha çok bakmamız gereken şey şu. Bugünkü yaşam tarzımızın aslında o günkü öğretilerden biri olduğunu anlamamız lazım.
Evet.
Bir lokma bir hırka hikayesi hafif bir hikaye değil. Neden? Çünkü aslında gerektiği kadar tüketme denilen meseleye işaret ediyor.
Sürdürülebilirlik.
Tabii, tabii, hayır.
İşte bugün dediğimiz sürdürülebilirlik. Evet.
Evet, yani gerektiği kadar yemek, gerektiği kadar giymek, gerektiği kadar içmek demek aslında bir lokma bir hırka hikayesinin özeti.
Evet.
Tabii bu insanlar o dönemde aslında yaşam tarzlarıyla bunun öğretisi olmuşlar ve bu insanlar aslında bütün öğrendiklerini doğadan öğrenmişler.
Evet.
Yani doğayla, tabii doğayla bir uyum içindeler.
Yaşayarak.
Bütün canlılara saygılılar, sevgililer.
Evet abi.
Aslında bugün herkese verilmesi gereken mesaj bin yıldır bu coğrafyada verilmiş.
Var.
Bir de ne var? Ne diyorlar? Bir yumruk kadar yersen seni taşır.
Taşır.
Bir yumruktan fazlasını yersen sen onu taşırsın.
<laughs> Tabii. Ne güzel. Yani geçmişteki atalarımız falan çok her şeyi böyle yaşayarak öğrendikleri için e, sürdürülebilir hale gelmiş, kalıcı kalmış yani.
Evet. Evet.
Bir de Somuncu Baba kimin hocası biliyor musun?
Kim? Hacı Bayram Veli.
Kimin hocası biliyor musun? Hacı Bayram Veli'nin.
Evet. Hadi bakalım. Huzurunda duamızı ettik.
Hacı Bayram Veli'nin de çok önemli bir zat olduğunu biliyorsun abi.
Şüphesiz. Şüphesiz.
Çok mutluyum. Bir kere manevi olarak e, başka bir boyuta, başka bir gezegene geçtiğimi hissediyorum. Somuncu Baba bambaşka bir duygu yaşattı bana. Muhteşem bir veli. Ee, onunla, e, onun huzuruna gelmiş olmak, onunla beraber olmak o kadar iyi geldi ki bana, adeta bütün yük Yük üstümden kalktı, e, kanatlandım, e, uçmaya başladım. Ruhen beni o kadar iyi hissettirdi. Dağıttığı ekmeklerin yiyerek hiç bitmediği söylenir. E, yani işte paylaşmak, e, sürdürülebilirlik o günlerde bize anlatmış, öğretmiş. E, bugün bile onun söyledikleri kadar mükemmel değiliz yani. Böyle önemli bir zat. Sonra da e, burada da yaşayarak e, burada vefat etmiş. E, buraya da çok önemli ve değerli e, emekler katmış ve dolayısıyla onu bir ziyarete geldik. O da bizi çok mutlu etti. Hani bazen deriz ya, ölmeden mutlaka görün diye. Özellikle Somuncu Baba'nın huzuruna çıktığınızda bu duyguları yaşayacaksınız. Mutlaka ölmeden önce görmeniz gereken bir yer. Malatya ve Somuncu Baba'nın huzuru.
Darende. Zaten sofradan da mutlaka anlıyorsunuzdur. Aslında Somuncu Baba'yı ziyaret ettik ama anladım Somuncu Baba'yı niye ziyaret, ziyaret etmek lazım. Kesinlikle ondan sonra da buraya gelebilirsen eğer Somuncu Baba ziyareti uçuyor.
Evet, e, Somuncu Baba'yı ziyaret etmek hemen arkasından bize böyle bir masayı hazırladı. Yani o zatın huzuruna çıkmak sonrasında bizi mutlu etmek için dualarımızın kabul olduğunu gösteriyor. Adeta Darende sofrası mı, Malatya sofrası mı yoksa cennet sofrası mı demek bilemiyorum. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.